Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de teknoloji dersi diye bir serim vardı bu arada. Ona da video açacağım tabii fazla izlenirse ve fazla beğenilirse. Neyse. Bugün elektrik mühendisliği dersleri yapacağız. Bu arada o teknoloji dersleri dediğim şey bilgisayar mühendisliği ile biraz alakalıydı. Neyse, lafı uzatmadan geçiyoruz ve geçtik. Başta malzememiz olan breadboard ve pil yatağı ve pil, yani pil de kullanabilirsiniz siz. Ve hazır kabloları var bunlar arkadaşlar. İlk başta ben şeyden başlayacağım bu arada. Evet. Şeyden başlıyorum. Şu artı eksi kutupları. Arkadaşlar şu eksiye, şu artıya. Yakında da bu arada arkadaşlar buna potansiyometre yapacağız. İlk başta şu anki devremizin adı L E D. L E D yakma devresi. Şuraya, şuraya. Şimdi bir kablo, dur, ha, şuradan kablomuzu aldık. Evet, ilk başta arkadaşlar böyle bir görüntü ortaya çıkması gerekiyor. Evet. Lan. Ha. Evet. Bu arada ara sıra kaymış olabilir bu arada arkadaşlar, pardon. Yanına da bir tane daha kablo ekliyoruz şunu. Bu arada ilk başta şu breadboard'u tanıyorum. Breadboard şurada başlayan her şeyi sayar. Burada iki tane. Bak burada böyle. Burada iki şeylerle sayar arkadaşlar. Artı eksi şeyleri vardır. Bir sonraki videomda daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Tabii bu videoya yeterli like sayısı gelirse. Ardından şunun şeyi eksiye bağladık mı? Şimdi bir L E D seçeceğiz. Ben tabii üç tane L E D var. Burada arkadaşlar bu hangi renk? Mavi, pembe ve kırmızı L E D var. Ama ben kırmızı L E D'i çalıştıracağım. İlk başta artı, evet, eksi. Bakın arkadaşlar burası eksi, şu gösterdiğim yer kısa olan, işte uzun olan eksi, kısa olan artıdır. Elektrik mühendisliğinde böyledir. Ve dur, doğru. Şurası eksi. Evet, şimdi niye çalışmadı diye soruyorsanız pil eksikliği var. Burada pillerden birisini çıkartmamın nedeni arkadaşlar, çünkü e, oradaki kablolardan hala elektrik geçtiği için arkadaşlar böyle bir şey olması durumdan pilleri, piller düz takılmış. Şimdi devrede evet arkadaşlar bir sorun oluştu ve bu sorun çok fazla şeye neden olabilir. Çünkü büyük ihtimalle L E D ters takıldı. Evet. Bakın artı eksiler önemli. Evet, böyle bir L E D yaptık. Ama biz tabii ikisi de zekiyiz ve bu yüzden buraya üç L E D'i aynı anda takacağız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yandı. Mavi L E D, Arkasına da pembe renk arkadaşlar. Bu arada potansiyometre ile arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar bu ne lan? Doors'taki A S'e benzedi. Oğlum bayağı iyi bu arada lan bu. Bayağı güzel bir şey oluştu. Bu arada arkadaşlar potansiyometre bu arada size göstereyim hemen. Şöyle bir şey. Bu video, bir sonraki videoda potansiyometre ile arkadaşlar şey olacak. Işıklığı yani parlaklığı şey yapacağız. İzlediğiniz için ta- sağ olun. Hoşça kalın ve bay bay.